Tamam kız kardeşim, onları Ay Kalesi'ne götürüp güçlerini kurutalım.
Olabilir.
Olabilir mi?
Mutsuki'nin kristali. O pijaları etrafında döndürebilir. Denesene, denesene.
Güçleri kurutma fikrim ilkti. Bu yüzden onu yapıyoruz.
Oo, demek ayrıca seni de kızdırabiliyorum. Konuşmak eğlenceli. <laughs> Matsuki'nin kristali planı.
Hey! Dediğimi yapıp benim gibi kötü olacaksın.
Matsuki ay kızından çok daha kötüdür.
İmkansız. Ben daha kötüyüm.
Bu gece herkes kavga ediyor.
Evet ama biz değil, doğru mu? Güçlerimizi kurutmadan kurtulmalıyız.
Ya da bizi uzaya fırlatmadan.
Güç alanını yaratan kristaller. Belki onları bozup açan da kristaller olur ha?
Hadi deneyelim. Kahraman olma zamanı.
Kedi çocuğu yakalayalım.
Gücü kırılıyor. Süper kertenkele kasları.
Evet.
<laughs> Ne?
Görüşürüz Mutsuki.
Hayır, buradan kaçıyorlar. Ha? Oo!
Aa, o güve beni fena hırpaladı.
Pijabot, güve kızlar hakkında her şeyi bul.
Sanırım birazdan ücretsiz bir gösteri izleyebiliriz.
Beni uzaya fırlatır mısın? Önce aya sonra da geriye. Öyle olursa geçinebiliriz. <laughs> Ha?
Bana mıknatısı ver.
Oo! Vay canına, kristalin süper güçlüymüş. Yaşasın. <laughs>
Hayır, benim yöntemim daha iyi.
Aa, hayır, bu daha iyi.
Aa, hayır. Aa, durdurun şunu.
Korkmayın, aklıma bir şey geldi. Baksana ay kız, eminim bana saldıramazsın.
Matsuki, ben buradayım.
Onu hapset hemen.
Kızı hapsedeceğim. Bu benim mıknatısım.
Benim kristalim.
Benim yardımım sayesinde kristalle uçuyorsun.
Yardım mı? Ne diyorsam onu yapacaksın ablacığım.
Mıknatısımı ver. Aa! Aa! Aa!